Bütün renkleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Öyle bir futbol sezonu yaşıyoruz ki evlere şenlik. 3 sezondur liderliği kimseye kaptırmayan Galatasaray yerden yere vurulurken ikinci sıradaki Fenerbahçe'de her hafta dille, elle, diğerlerini de kışkırtarak Galatasaray'ın üzerine oynuyor. Bu ne tükenmez bir yıpratma politikasıdır ya Rab. Sanki Galatasaray bu ülkenin Avrupa markası değil de kıskançların dart tahtası. Atıyorlar okları üzerine. Bütün oklar onun üzerinde ama Galatasaray'da her türlü obstrüksiyona, belaya, nazara rağmen şampiyonluğa koşuyor. Manzara bu. Şimdi dikkatli izleyicilerime soruyorum. Her fırsatta kendi takımlarına köstek olmaya kalkanlara karşı bazı Galatasaraylılar nasıl olur da rakibin bu yıkım seferberliğinde yangına kalburla su taşırlar. Karşı tarafın ekmeğine yağ sürerler. Galatasaray'daki bu tipleri çok iyi tanırım. En tepedeki isimden emir komuta zincirinin son halkasına kadar kim kimdir? Ayakçılar ve koltuk peşinde koşanlar kimlerdir bilirim. Bu tipler masum ve her hafta cebinden para vererek maçlara koşan, hançereleri yırtılana kadar takımlarını tescil eden taraftarlardan utanmazlar mı hiç? De hocaları Okan Buruk'u, oyuncularını, yönetimlerini her fırsatta kemirip dururlar. Bunlar hiç mi hayattan, yaşadıklarından, okuduklarından, gördüklerinden, dinlediklerinden ders almazlar? Yazıklar olsun topuna. Bu vesileyle sosyal ve insani değerleri hayatının pusulası yapan, başın öne eğilmesin, aldırma gönül, aldırma diyen büyük ve dokunaklı sözlerin sahibi, hepimize güneşli günler dileyen Edip Akbayram kardeşimin vefatından duyduğum üzüntüyü dile getirmek isterim.
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma.
Edip Akbayram iyi bir Fenerbahçeliydi. Belki de aldırma gönül aldırmayı Fenerlilere, başın öne eğilmesini de Galatasaraylılara söylemişti. Nur içinde yat. İyi kötü günlerimizin beraber geçtiği Edip Akbayram. Başa geldi olmaz işler dedin. O tarihten bu yana neler neler geldi başımıza. Ama ders alanımız yok ki. İyi ki sen vardın bize bazı duyguları hatırlatan.
Futbolda sadece taraf olup susan, kulaklarını doğruya tıkayanlara sesleniyorum. Günde lütfen 2 sefer sabah akşam Edip Akbayram albümlerini dinleyin lütfen. Dinleyin. Mutlaka şifa bulursunuz. Ben söyleyeceklerimi söyledim. Şimdi maça geçelim. Maçta Okan Buruk yok. İrfan Saraloğlu var sahada. Takımda yine değişen bir şey yok. Neden? Çünkü birine 40 gün deli desen adam delirir. Galatasaray'a yıllardır köstek olanlar var. Hem içeriden hem dışarıdan laf atanlar, attıranlar var. Hele koltuklarda gözü olanlar var. Galatasaray'a çelme atıp önüne geçmek isteyen rakipler de var. Ama Galatasaray zorlansa da kimseye boyun eğmiyor. Kendisine hücum edenlere ayna bile tutmuyor. Ki kendilerini görsünler. Hiddetten kızaran yüzlerini görsünler. Aramızda tıpkı Donald Trump gibi olanlarımız var. Durmadan etrafı kışkırtan, dostuna rakibine kafa tutan Trump'lar var. Gördünüz mü Ukrayna Başbakanına Trump tavrını? Yazıklar olsun. Görün de kıssadan hisse çıkartın. Çıkarları için ne kadar çirkinleştiğini, Ukrayna lideri Zelenski'ye nasıl babalandığını ibretle görün Trump'ın. Bu tavırlar belki sizlere bir şeyleri anımsatır. Kasımpaşa oyuna iyi başladı. Muslera olmasa belki de ilk yarım saatte 2-3 farklı öne bile geçebilirdi. Muslera iki adımdan goller çıkardı. Çünkü iki ayağı yerde, gözü toplardaydı. Bir kaleci için en önemli iki vasıf. İki ayağının yerde olması, gözünün topta olması, iyi takip etmesi. Muslera ayakla da gol çıkardı. O sert şutta kolu geriye bile gitmedi. Esnemedi. Sol köşeye giden gol vuruşunda da 18 yaşındaki delikanlı gibi yaylandı 39'undaki Muslera. Ve verdiği fotoğrafta bir kalecinin yüksek topa nasıl uzanması gerektiğini ters elle ispatını yaptı. Ve parmaklarının ucuyla topu kornere çeldi. Bunları da görün ve takdir edin lütfen. Kedi gibi mır mır mırıldamayın, miyavlamayın, koynunuza konuşmayın, mert olun, açık açık söyleyin sözlerinizi. Futbolun güzelliklerini de görün. İlla kuma yatıp da tek gözüyle bakan balık olmayın. Kenarda köşede ağzından köpükler saçarak konuşan, ona buna hakaretler savuran, lafla insan onurunu kanatan Mazhar Osmanlık olanları değil de sahadaki Musleraları, Osimhen'leri izleyin. Osimhen'e kalesinden asist yaparak takımını 2-1 yenilgiden 3-2 galibiyete taşıyan Musleraları görün. Gözlerine kara bant çekilmişler. Sizlere söylüyorum. Futbolun ve Galatasaray'ın güzellikleri buralarda gizli. Bunlarla mı uğraşın biraz? Yemeyin birbirinizi. 8. dakikada top Osimhen'le kalecinin arasında kaldı. İkisi de hamle yaptı, düştüler. Hakem Cihan Aydın devam dedi. Var git bak dedi.
Aydın hakem <laughs> gitti baktı, ben haklıyım, top boştaydı, çabuk adam Osimhen boştaki topu kaleciden çaldı, çarpıştılar diyemedi. Penaltıyı verdi. VAR da yorumunda kaleci kontrolsüz hareketle Osimhen'i istemeyerek de olsa devirdi. Burada penaltı var dedi. Bu penaltı Osimhen'e ikrama girer. Top da kaleye girerse hak yerini bulur. Hakem öyle vermiş. Öyle oldu. 8'deki pozisyon 4 dakika uzamayla 12'de penaltıyı getirdi. Galatasaray 1-0 öne geçti. Sonra bir ara maçta Muslera rakibini arkadan itti. Offside'ti. Offside olmasa buz gibi penaltıydı. Osimhen çok faal ama yalnız bir adam. Ona hizmet eden pek yok. Çok efor sarf ediyor. Vallahi Osimhen devre bitip soyunma odasına giderken bile kaleye şut atmayı düşünüyor. Öyle bir futbolcu. Ancak belli ki takım yorgun ve bezgin. Okan Buruk Hoca da bu aralar formsuz. Ancak her takım bunu yaşar, sonra aşar. Galatasaray'da bu süreci çok rahat aşar ve şampiyon olur. Hiç kimsenin bunda bir tereddütü olmasın. İnsan bünyesi makine değil ki. Ayrıca ortamda gergin. Onların da bozuk süreçleri olacaktır. Lemina takımın en iyisiydi. Ama yetmedi. Çünkü Galatasaray savunması çok dağınık. Belli ki ona biraz terapi lazım. Okan Hoca da Florya'da yalnız. Yok mu oraya konacak bir aklı başında kişi? Maç sonraları Fener'e laf yetiştirmek marifet değil. Marifet baskıya karşı koyacak iradeyi sağlamaktır. Maçlardan sonra Metin Öztürk çıkıyor, Hatipoğlu çıkıyor. Lav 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 Fenerbahçe'ye bir yığın laflar söylüyorlar. Ne gereği var ya bunların? İşinize bakın siz. Devreyi Galatasaray 1-0 önde bitirdi. İkinci yarı 52'de kornerden gelen topa arka direk dibinde Kasımpaşalı Kamil kafaladı. Ön direğe yönelen topta Morata da bir kafa attı. Muslera'nın kalesi önünde 5-6 Galatasaraylı vardı. Hepsi topu gözleriyle seyretti, gol yedi. Durum 1-1 oldu. Yani bu golü ne anlatabilirsin ne yendiği vakit bunlara mazeret bulabilirsin. Ya Galatasaray'dan 6 kişi kalenin içinde, iki rakip havadan topa vuruyor, ikinci vuruş gol oluyor. İzah edilemez. Belli ki takım baskı altında kalmış. 60'ta Kasımpaşa bir kısmet golüyle 2-1'de öne geçti. Torreira'ya baskı yapan Gökhan topu kaptı. Josip'e verdi. Kaleye vurdu Josip. Frankowski'den seken topa Abdülkerim kafa uzattı. Bereket vuramadı. Belki vursa o da kendi kalesine atacak veya out'a atacak. Top falso aldı. Muslera da yetişemedi. Gol oldu. Kasımpaşa bir anda 2-1 öne geçti. Galatasaray böyle goller yememeli. Bitime yarım saat var. Galatasaray pes etmiyor. Galibiyet kovalıyor. Bunları da görün. Osimhen kale dibinden vuruyor. Kaleci giren golü çıkarıyor ayağıyla. Son anda Szalai pozisyon buluyor. Gene kaleci mani oluyor veya savunma ayak koyuyor. 69'da sağdan duran top kullanan Gabriel Sara topu altı pasa kaldırdı. Lemina kafayı vurdu. 2-2 beraberlik geldi. 2 dakika sonra 71'de bu kez Muslera kalesinden uzun bir top gönderdi. Asist yaptı. Osimhen'e attı topu. Osimhen takip etti. Golü attı. Şimdi bakın. Dakika 71. Galatasaray 1-0 önden 2-1 geriye düşmüş ama ümidini hiç kesmemiş. Muslera uzun bir asist yapmış kalesinden. Osimhen golü atmış. İki vuruşta bütün saha geçilmiş, gol atmış. Görmüyor musunuz bunları? Ki yükleniyorsunuz. Bu maç Okan'a yazar, Ahmet'e yazar, Mehmet'e yazar. 90 dakikalarda her şey birilerine bir şeyler yazar. Ama bunları illa eleştiri olarak mı kullanmak lazım? Galatasaray iki pasta gol atıyor arkadaşlar. Ve 3-2 üstünlüğü yakalıyor. Ey Galatasaraylı. Biraz sinirlerine hakim ol. Birbirine kenetlen. İçerideki kavgayla düşmanlık etme takımına. Ama bazılarının gözü koltukta. Okan'ın başarı kazanmasını istemeyenler de var ki rekor ellerinde kalsın. Rakip Fener'in saflarına geçenler de Galatasaray için mimleniyorlar. Haberiniz olsun. Aklı bali raporu alamayan İnan Kıraç da sizlere örnek olsun. O da artık Galatasaray Eğitim Vakfı'ndan istifa etsin. Çünkü raporlu duruma düştü. Galatasaray'da takımlarının 90 dakikalarıyla değil bunlarla ilgilensin. Daha çok var söyleyeceğim ama gırtlakta 9 boğum. Çıkmak istemiyor. Hepsinin yeri gelecek. Söyleyeceğim de yazacağım da. Bunları tarih kayda almalı. Yeri gelince lütfen beni takibe devam edin. Edin ki uygunsuzluklara karşı duran, uygunsuzluklarla mücadele eden insanlara destek verin. Ancak doğruyu o zaman bulabiliriz. Çünkü Galatasaray aportta bekleyenlere teslim edilmemeli. Neyse. 72'den sonra oyuncu değişimleri can yaktı. Can sıktı. Girenler çıkanları arattı. Şimdi bakın. Şalay çıkıyor, Ahmet Kuzucu giriyor. Lemina çıkıyor, Kaan Ayhan. Eren Elmalı, Cuesta, Abdülkerim, Yusuf, Torreira, Mertens değişiklikleri galibiyeti yaktı. 80'de 90'da yapılıyor bunlar ya. Ay ay. Okan hocam, sahada yoksun. Bari tribünden akıl ver ya da hiç karışma. Zıp zıp zıplama lütfen. Aldığınız maçı el birliğiyle verdiniz. 85'te golü yediniz ya. Oyuna soktuğunuz 3 futbolcunun da daha dışkısı yalıya inmedi. Cuesta, Yusuf, Ahmet Kutucu. Ne fayda umuyorsunuz ki bunlardan? Bunlar daha çaylak. Takımı kurtaracak güçte değiller. Takım darma duman olmuş. Ne yapacaklar? Bu dakikadan sonra tecrübe lazım. Mertens 90'da mı oyuna girer ya? Torreira, Abdülkerim, Şalay dayanıklı oyuncular neden çıkartıldılar da Sara oyunda kaldı? Onlar daha 10 dakika oynayamazlar mıydı?
Güçleri mi yetmez? Geçiniz bunları ya. Yanlış üstüne yanlış yapılıyor Galatasaray'da. Ne yaptı 85'te Cuesta? İndirdi Can Keleş'i, penaltıdan golü yedirdi Galatasaray'a. Hiç ses etmeyin. Galatasaray'ın kazandığı penaltıyla yediği penaltı eşdeğer. Hakemde hata varsa bile eşitlendiniz. Ya dakika 85 maç bitiyor. Galatasaray savunmasında toparlanacağına değişiklikler takımı darmadağın ediyor. Faydası rakiplere. Kasımpaşa'nın hocası Burak Elmas kenardan parmak İngilizcesi konuşuyor. Parmak İngilizcesiyle takımına 4-5-1 taktiği veriyor. Galatasaray hala kenarda lay lay lom. İnanılır gibi değil. Senin sahadaki hocan İrfan Saraloğlu maç sonrası Kasımpaşalı Yasin daha maçın başında 5. 6. dakikalarda ikinci sarıdan kırmızı görmeliydi diye lafa başlıyor ya. Yani rakip 10 kişi kalsaydı biz yenerdik demeye götürüyor. Ayıp ya. Ayıp ama sen Galatasaray'ın hocasısın ya. Başkan Dursun Özbek. Hiç mi aklı başında Galatasaray'ı bilen biri yok da Florya bu kadar başıboş, sahipsiz? Bulun o adamı, toparlasın takımı. Buna rağmen Galatasaray hala 4 puan artı 1 ile önde. Ama kaçan balık büyük olur. Galatasaray maçı 3-2 bitirse 6-1 olacak. Fenerbahçe haftaya bay. Galatasaray bir maç daha kazansa puan cetvelinde geçici olarak da olsa 9 artı 1 yazacak. Bu moral avantaj değil mi? Galatasaray'ın teknik heyeti bunu bile hesap edemedi. Fenerbahçe ne yaptı? Kolay kazandı. Tabii Antalyaspor'un hocası da Emre Belözoğlu. Yanlış anlamayın. Pislik atmıyorum. Ama Fener'e moral. Maçta ilk yarı 3-0 Fenerbahçe galip. İkinci yarı Fener sahada yok. Maç 3-0 bitiyor. Goller Mert Müldür, Tadic, En-Nesyri'den. Antalyaspor'dan oyuncu say desen Güray, Veysel Sarı, Soner, Şumudya'dan başka Allah'ın kulunu bulamazsın ya. Gerisi hikaye. 6 Mart'ta Fenerbahçe'nin UEFA maçı var. Başarılar diliyorum. Ancak dikkat diyorum. Fenerbahçe Antalya Rangers'la değil, Glasgow Rangers'la oynayacak. İnşallah kazanır. Kalın sağlıcakla.